Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Müşterimiz yoğun olduğu için arkadaşı teslim ettik aracı. Aracı çalıştırıp sesini duymak isteyen arkadaşlara gelsin. Videoya koyacağız arkadaşlar. Şimdi aracımızı yaptık. Bu 1.6 136 beygirlerde zincir sesi. Bugün tam 12 araç geldi bu ses yüzünden. Yani baktığımızda hepsi normal, anormal bir şey görmedik. İlk marşta her seferinde söylüyorum, korkmanıza gerek yok. Boşuna masraf etmenize de gerek yok. Yani biz buraya gelin, çayımızı için bakalım edelim. Eğer bir şey varsa bunlarla alakalı da elimizden ne geliyorsa yardımcı oluruz. Araç çoğunu unuttum zaten. Burada da var veya da aşağıda da var. Zincirler koleksiyon yapıyoruz. Bakalım yıl sonuna kadar kaç adet 1.6 dizel zincir değişimi yapacağız. Bu ara arkadaşlar şanzıman sıkıntıları var. Opel Astra J 1.3 dizellerde 120 binde, 140 binde, 160 binde revizyon yaptık. Bu hafta tam 6-7 tane şanzıman revizyonu ve bir zincir değişimi yaptık. Buradan kanalımız 16.000 kişi oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar sizlere video bilgi amacı, araçlarla alakalı, bunlarla alakalı bir yorum aldım. 1.3 ile alakalı 1.3 Astra J alınmalı mı, yani arızası var mı, kronik arızası var mı? Bunları söyleyeceğim kısaca. Videoda arkadan izlersiniz arkadaşlar. Şimdi Astra J 1.3'lerde ben hiç görmedim. Yani yılda ya bir tane iki tane motor yaptığım oluyor. O da yağına bakmadığı an veya da işte bakımsız olduğu için turbo kesiyor veya da şanzıman arızanı. Arkadaşlar en güzel araçlardan 1.3 dizel. Bu araçlarda genetiğinde, yapısında var. Bu araçlar en güzel bilinecek araçlardan birisidir. Opel Astra J 1.3 dizellerden bahsediyorum. Aracımızı yaparken mutlaka şanzıman yağı, bunlar da tabii ki önemli de tutup da 100 binde 60 binden yağını değiştirdikten sonra bir anlamı yok. Kısaca göstereyim, bu şanzımanımızı revizyon yaptık. Bu aşağı tarafta bunu değiştirdik tabi buralarda. Bu şekilde görüyorsunuz buralarda. Bunları değiştirdik. Burayı yaptık. Bu şekilde montajını yapıyoruz. Her yaptığımız müşteriden otobanla teste çıkıyoruz. Bu araçlarda korkacak bir şey yok arkadaşlar. Alabilirsiniz, binebilirsiniz. Uğultu var mı diye ustanıza kontrol edin.
Hepinize çok teşekkür ederim. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, en mutlu anımız, aracımızı bitirdik. Tertemiz işçiliğini yaptık. Toparladık aracımızı. Aracımızda zincir setini değiştirdik. Yağ pompa zincirini değiştirdik. Temizliğini yaptık. Montajını yaptık aracın. Motor inip de işte ya bura bozuldu, işte bura koptu, bura oldu. Aracımızın sesini dinleyelim. Ondan sonra size aracın orijinal şeklinde nasıl toplanıyor bir bakalım. Evet. Bas marşa. Evet arkadaşlar. Stop et. Bas. Gaz ver. Evet. Stop et. Evet arkadaşlar, aracımızı göster İbrahim şuradan ağrı filtreden başla. Aracımıza bakın arkadaşlar. Şu an filtrenin olduğu yer, turbonun olduğu yer, interkolun olduğu yeri, egzoz kısmı ve tesisatı, motor tipinin oraları yaptık arkadaşlar. Bu kısmı görün. Sanki motor hiç sökülmemiş şeklinde. Soketlerimizin hepsi birbirinin yerinde. Şimdi müşterimizi bekliyoruz. Müşterimizle teste çıkacağız. Aracın suyunu, yağını, klima gazını, rotanı, her şeyini yaptık. Müşterimizin görüşlerini alacağız. Geliyor yolda kendisi. Bir teste çıkacağız. Nasıl bir durum var? Bir bakalım kendisini gerçekten merak ediyorum ben de, görüşleri ne olacak? Bakalım, görüşmek üzere.